Herkese merhaba. Bugün Airfryer'da pide tarifiyle karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen yapımına başlayalım. 1 yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. 1 paket toz maya ilave ediyorum. Siz yarım pakette kullanabilirsiniz. Tadında bir değişiklik olmayacağı için ben yarım paket değil bir paket kullanmak istedim. Yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi maya aktifleşti. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı unun yarısını ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Kalan unu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı daha un ilave ediyorum. Ele yapışan bir kıvam olması gerekiyor. O yüzden elimle yoğurduktan sonra kıvamına bakacağım. Gerekirse tekrar ekleyeceğim. Toplamda 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı kadar un kullandım. Gördüğünüz gibi daha ele yapışan bir hamur kıvamında. Son kez şöyle yoğuralım. Siz 1 su bardağı un artı 2 yemek kaşığından sonra 1 yemek kaşığını kontrollü olarak eklersiniz. Üzerine streç filmle kaplıyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık 45 dakika kadar mayalandırıyorum. Hamur iyice mayalandı. Şöyle havasını alıyorum. Hamuru toparladım. Airfryer'in pişirme kağıdına mısır unu koyuyorum. Burada biraz açtıktan sonra pişirme kağıdının üzerine alıyorum. Pişirme kağıdının üzerinde elimle iyice açıyorum. Pişirme kağıdının genişliği kadar açtıktan sonra 10 dakika kadar üzerini örtüp tepsi mayası yapıyorum.
10 dakikamız doldu. 1 çay kaşığı yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı yoğurt. 1 adet yumurta sarısını kullanmıyoruz çünkü hepsini kullanırsak üst kısmı yanarken altı pişmeyebilir. O yüzden en az seviyede kullanıyoruz. 1 çay kaşığı yeterli olacaktır. Üzerine döküyorum. Elimle her yerine yayıyorum. Parmaklarımla pide şeklini veriyorum. Parmağımla bastırdığım yerlere hafifçe tekrar sürüyorum. Üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. Airfryer'ın haznesine yerleştiriyorum. 200 santigrat derecede yaklaşık 9 dakika kadar pişti. Nar gibi kızardı ve enfes kokuyor. Şimdi sunuma geçiyoruz. Siz de tarifimi deneyip yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.